Saydım her gün ayrı gel, gel istersen. Bir girsene.
Yok.
Saydım her gün ayrı gel, gel istersen. Kanal kalite şu an
Hmm, bana göre kötü. Kötü.
kötü mü?
Evet, arkadaki tespitler çok net değil. Benim belki de şeyime göredir. H D izlemedim.
Yok, şu an güzel ya.
Değil mi?
Şu an bir şey görünmüyor. Vay.
Sen hiç moderatör oldun mu?
Bir saniye, ışıkların hepsi açık değilmiş. Sen bir yaz bir şey. Şimdi nasıl?
Daha iyi.
Tamam.
Acaba ben bir yorum yazsam o yorumu başa tutturabiliyor musun?
Peki. Sen yönetici oldun şu an.
Değil mi?
Hmm. Yaz bakalım, tutturabiliyor musun? Evet.
Nasıl? Ben nasıl? Ne yazayım kanki?
sıfır beş yüz beş
Hı.
boşluk altı yüz altmış dokuz
Hı.
sıfır altı altmış bir.
Yorum olarak ekleyeyim mi?
Ekle. Üstüne basılı tut. Ha dur, ben, ben yaptım, tamam.
Yaptın mı?
Mesajı sabitledim. Tamam.
Ne oldu lan? Dondu. Hı.
Düzeldi mi? Dostlar cümleten hoş geldiniz mezatımıza. Şu şekilde ateş kehribarımız Şükrü Baba Atölyesi. Aldım yazan bir kişiye yüz elli liradan hayırlı olsun abiler. Kırmızı ateş. Kısa. Çekimi gayet güzel. Ölçümüz on milime sekiz buçuk milim ölçüsünde ateş kehribarımız. sekiz buçuğa on Şükrü Baba Atölyesi ateş kehribar. Aldım yazana yüz elli lira. WhatsApp hattımızdan iletişim sağlayabilirsiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Aleykümselam Yusuf abi, hoş geldin. Senin de kandilin mübarek olsun abi, teşekkür ederim. Şöyle bir bismillah dedik, açılış yaptık. yüz elli liradan hayırlı olsun dostlar. Çekimi de gayet güzel. Yoksa geçiyorum, hızlı geçeyim. Yusuf abi isteğin varsa yazman yeterli. Geçtim bunu abiler. Şöyle bir yeşil, yeşilli beyazlı çift sallantı püsküllü, alpaka tasarım püsküllüdür dostlar. Çekimi gayet güzel. Sıkma kehribardır. Şöyle yakından harelerini göstereyim. Aldım yazana yüz elli lira dostlar. Aldım yazana yüz elli lira. Yeşilli beyazlı hareli. Sıkma kehribar. Ölçümü sekize on iki. sekize on iki. Güzel bir sıkma çift sallantılı. Görüntüde seste bir sorun yok değil mi abiler? İsteğinizi yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz tespihleri yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olayım. Geçtim bunu da abiler. Çok bekletip bunaltmak istemiyorum sizi. Yazabilirsiniz istekleri. Şöyle bir Şükrü Baba Atölyesi çubuk malzemeden yapılmaz sıkma kehribar. Dostlar çubuk malzemeden yapılmaz sıkma kehribar. Şükrü Baba Atölyesi küre kesim on milime on milim ölçüsü mevcuttur. Şu şekilde damarları gayet güzel belli olan çubuk malzemeden yapılmaz sıkma kehribar. Aldım yazan bir kişiye sadece iki yüz liradan hayırlı olsun. Sağ üstteki yeşil. Şu on bine bırakamam onu ya.
Seni bir engelleyelim. Kafamız rahat etsin. <coughs> Boş insanlarla uğraşamayacağız. Dostlar var mı teklifi olan, isteği olan buyursunlar yazsınlar. Şükrü Baba Atölyesi on milim on milim ölçülerinde küre kesim, çubuk malzemeden yapılma sıkma kehribar. Çekimi gayet güzel bir tesbih, bilginiz olsun. Yoksa geçiyorum. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geçtim abiler. <clears throat> Dabbas Atölyesi dik damarlı, şu şekilde dik damarlı görünüyor sanırım hareleri. Güzel bir bürokrat boy. Günlük çekimde elinizde kibar bir şekilde durabilecek bürokrat boy. İmamesi, hitamesi koyu renklidir. Sağ olasın Efe abi, teşekkür ederim. Ölçümüz sana da senin de kandilin mübarek olsun abi cümleten. sekize yedi, yediye sekiz ölçüsü mevcuttur. Aldım yazana yüz yetmiş beş lira bir kişiye. yüz yetmiş beş lira bir kişiye. Çekimi gayet güzel. İsteği olanlar buyursunlar, yazabilirler abiler. Yoksa geçiyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir. Geçtim. Dostlar Erkan Çubukçu Atölyesi. Şu şekilde atölye imzası üzerinde Erkan Çubukçu Atölyesi. Güzel bir ateş. Güzel bir ateş. Şu an piyasa değeri üç yüz elli liradır. iki yüz elli liradan aldım yazan hayırlı olsun. iki yüz elli liradan aldım hayırlı olsun. Güzel tatlı bir yeşil. Zar rengi.
Var mıdır isteği olanlar? Ona göre çıkarayım, bekletmeyeyim kimseyi. İsteği olanlar yazabilirler. Güzel bir ateş kehribar. Günlük çekimde elinizde kullanabileceğiniz tatlı bir çekime sahip ateş. Geçtim burayı. Şöyle bir Osmanlı benzetme vişne. Çok kat ipe dizili vişne Osmanlı benzetme. Şu şekilde havşa delimli çok kat ipe dizili. Ölçümüz on ikiye sekiz. sekiz on iki örgü püskül tasarımlı Osmanlı benzetme. Örgü püskül tasarımlı Osmanlı benzetme tespihimiz dostlar. sekiz on iki milim ölçülerindedir. Güzel bir tespittir dostlar. Engel attım, merak etme kardeşim, attım. Osmanlı benzetme sıkma kehribarımız dostlar. sekiz on iki milim ölçülerinde örgü tasarım püsküllü. Havşa delim, çok kat ipe dizeli. Güzel bir işçilik. Kaçırmamanız tavsiye. Aldım fiyatımız iki yüz elli liradır. Dostlar.
Osmanlı benzetme sıkma kehribarımız. Güzel bir tesbih, ip tasarım püsküllü. Güzel bir Osmanlı benzetme. Geçtim abiler. Biraz yazarsanız eğer katılım sağlanırsa daha iyi olur. Sizlere zahmet. İsteklerinizi yazmanız yeterli. Şu şekilde sekiz on iki kanayan baga altın rodaj püsküllü. İmame halkalı sekize on iki. Kanayan bağa katalin. Çakmakla yaktığınızda çektiğinizde renk alır. Şu anki rengimiz turkuaz. <coughs> Turkuaz renkli kanayan baga katalin. Güzel bir püskül tasarımı var. sekize on iki imame halkalı. Aldım fiyatımız iki yüz liradır dostlar. iki yüz liradan hayırlı olsun. Aldım yazmanız yeterli. Emine Reşvani Atölyesi güzel bir kanayan baga katalin. Geçtim abiler. Şöyle bir Osmanlı benzetme yapalım. Tanışma tesbihimiz olsun. Tanışmak için yüz liradan hayırlı olsun abiler. Bir kişiye mevcut. Şöyle kalın ipe dizili havşa delim. Fıçı, fıçı kesim.
Güzel bir ateş kehribar. Çekimi de muazzam. Alpaka tasarım püsküllü. Çekimi de muazzamdır dostlar. Renk de harika. Bir kişiye yüz liradan hayırlı olsun. Yusuf abi teşekkür ederim. Hoş geldin. Tanışmak için dostlar. Tanışma tespihimiz aldım yazan bir kişiye yüz liradan hayırlı olsun. Bu güzelliği bu fiyata bulmanız imkansız. Alpaka tasarım püsküllü. Kalın ipe dizili. Günlük çekime uygun. Tespihimizin ölçüsü on milime yedi milim. yüz liradan hayırlı olsun. Bir kişiye. Çekimi de muazzam. Günlük çekimde kullanabilirsiniz. Ateş kehribarımız. yüz liradan dostlar, yüz liradan bir kişiye hayırlı olsun. Ateş kehribarımız. Alpaka tasarım püsküllü güzel bir tespihtir bilginize. Yoksa geçiyorum son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geçtim abiler. Alparslan abi ne yazdığını anlamadım gev derken. Dostlar şöyle bir Erkan Çubukçu Atölyesi kolorist. Kolorist şu şekilde yansıma verir. Işıklı ortamlarda. altıya on milim ölçülerindedir. altıya on milim ölçülerinde kolorist. Çekimi de gayet güzel. Bir tespittir, bilginiz olsun. Kampanyalı adet fiyatı iki yüz elli liradır. Dostlar iki yüz elli liraya bu güzellik yok. iki yüz elli liraya bu güzellik yok. Bilginiz olsun. Ciddi maliyetli bir üründür. Tanışma fiyatlarımız bunlar. YouTube'daki kişiler için. Kaplumbağa kabuğundan yok. Yasak zaten onun tespihinin yapılması. Bilginiz olsun. Güzel bir kolorist. Şu şekilde Erkan Çubukçu Atölyesi'nin atölye imzası üstünde freni, imamesi, her şeyi tam takım, güzel bir tesbih, güzel bir renk. Ben buradayım diyen bir ürün, bilginiz olsun. Aldım yazana iki yüz elli lira, buyurun. Kampanyalı fiyatımız.
Dostlar, isteği olan yoksa müsaadenizi isteyeceğim. İstek varsa buyurun yazın. Teşekkür ederim. Cümleten hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.